Merhaba, bugün size berber direğinin ilginç tarihini ve özelliklerini anlatmak istiyorum. Berber direği, hani şu berber dükkanlarının önünde dönen kırmızı, beyaz ve mavi çizgili direkler var ya, işte onlardan bahsediyorum. Eskiden berberler sadece saç kesmekle kalmaz, aynı zamanda küçük çaplı ameliyatlar ve kan alma gibi işlemler de yapardı. İşte berber direkleri de bu kan alma işlemi sırasında ortaya çıkan görüntüden esinlenmiştir. Kırmızı renk kanı, beyaz renk kan akışını durdurmak için kullanılan bandajı, mavi renk ise damarları temsil eder. Bu direkler berber dükkanlarının önüne asılır ve dönerdi. Hareketli olması dükkanın açık olduğunu ve hizmet verdiğini gösterirdi. Günümüzde ise daha çok berberlik mesleğinin sembolü olarak kullanılıyor. Modern berber direkleri genellikle elektrikle çalışır ve ışıklandırılmıştır. Böylece akşam saatlerinde bile dikkat çeker. Sonuç olarak berber direği zengin bir tarihe sahip, hem nostaljik hem de mesleğin sembolü olan bir işarettir. Bir dahaki sefere bir berber direği gördüğünüzde bu geçmişi hatırlayın.